Merhaba gençler. Bu dersimizde Orijinal Akademi'nin onuncu sınıflar için hazırlamış olduğu ikinci dönem birinci matematik yazılısına hazırlık sorularından mavi yazılıyı çözeceğiz arkadaşlar. İlk sorumuz Px beş üzeri x a artı yirmi bölü a artı iki eksi üç x üzeri a eksi iki artı beş ifadesi polinom olduğuna göre a'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır diye sorulmuş. Arkadaşlar polinom olma şartı biliyorsunuz değişkenlerin kuvvetinin ne olması gerekiyordu? Doğal sayı olması gerekiyordu. O halde a eksi iki büyük eşit sıfır olmalı. Buradan da a büyük eşit iki diyebiliriz. Bir de bu ifadenin de doğal sayı olması lazım. A artı yirmi bölü a artı iki ifadesini biz nasıl yazabiliriz? bir artı on sekiz bölü a artı iki diye yazabiliriz. E, bu ifadenin e, doğal sayı olması için a artı ikinin on sekizin bölenleri olması gerekir. E, a'ya sıfır verirsem on sekiz ikiye bölünebilir. bir verirsem üçe bölünebilir on sekiz. E, iki verirsem olmaz, üç olmaz. dört verirsem altı olacağı için on sekiz altıya bölünür. Sonraki bölen nedir? dokuz. dokuz olması için a'ya yedi vermeliyim. E, dokuzdan sonra on sekiz olması için a'ya on altı vermeliyim. Şimdi bu iki şartı sağlatmalıyım. Bir kere a ikiden büyük eşit olduğu için sıfır ve bir değerlerini alamayacak. O halde a'nın alması gereken değerler ne olacak arkadaşlar? dört, yedi ve on altı. dört artı yedi artı on altı kaçtır diye sorulmuş. on bir artı on altıdan ilk sorumuzun cevabı yirmi yedi olacaktır. İkinci soruyla devam ediyoruz. Px bir polinom olmak üzere Px artı P iki x artı bir eşittir üç x artı iki olduğuna göre P üç değeri kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar Px ve P iki x artı biri topladığımda yine birinci dereceden bir sonuç çıkmış. Buradan anlamam gereken Px'in birinci dereceden bir polinom oldu. Yani Px'e ne diyelim? Birinci dereceden bir polinom olarak ax artı b diyebilirim. O halde P iki x artı bir polinomu ne olur? X yerine iki x artı bir yazarak elde edebiliriz bu polinomu. Evet, açalım ve düzenleyelim. iki a x artı a artı b. Şimdi Px ile P iki x artı bir toplanmış. Bakın biz de topladık. Topladığımızda sonuç ne çıkıyormuş? üç x artı iki çıkıyormuş. Eşittir dedik. Karşı tarafta ne var? Burada bir ax var. Burada iki a x var. Topladığımız zaman üç a x yapacaktır. Burada bir b var. Buradaki sabitte a artı b topladığımızda iki tane b, bir tane a olacaktır. Polinomların eşitliğinden aynı dereceli terimlerin katsayıları eşit olacağını biliyoruz. X'lerin katsayılarına baktığımızda üçün üç a'ya eşit olması gerekiyor. Buradan da a ne çıkacaktır? bir çıkacaktır arkadaşlar. Peki sabit terim burada iki.
Buradaki sabit terim iki b artı a. A'nın bir olduğunu bilerek onun yerine bir yazalım. Buradan b ne gelir arkadaşlar? bir eşittir iki b'den b de ne gelecektir? bir bölü iki. O halde px polinomumuz ne oldu arkadaşlar? Yani ax artı b diye kabul etmiştik. A bir ise bir x yani x artı b yerine de bir bölü iki yazarız. Bizden istenen neydi? P üç. Artık kural elimizde varsa yerine yazarak sonuca ulaşabiliriz. Evet, üç artı bir bölü iki ne olacaktır? yedi bölü iki olacaktır. Üçüncü sorumuza bakalım arkadaşlar. Px bir polinom olmak üzere x eksi iki çarpı px eşittir x kare eksi ax artı altı olduğuna göre p bir kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar burada öncelikle P biri bulabilmem için a'nın ne olduğunu bilmem lazım. Ee, o halde şöyle bir şey yapsak. X yerine iki yazsak arkadaşlar. Tabii şuradan kopya çekiyorum. Bakın oradan x yerine iki yazdığımızda ne oluyor? iki eksi iki p iki ikinin karesi eksi iki a artı altı oluyor. Gördüğünüz gibi burada bir tane sıfır çarpanı elde etmiş oldum. Komple burası ne olmuş oldu? sıfır olmuş oldu. Dolayısıyla ben buradan rahatlıkla a'nın kaç olduğunu bulabilirim. on, on eksi iki a olduğuna göre on eşittir iki a. A eşittir ne gelecektir arkadaşlar? beş gelecektir. Evet. Şimdi P bir değerini bulabilmem için bu a'yı yerine yazalım. X eksi iki px eşittir x kare eksi beş x artı altı. Ee, P biri soruyorsa x yerine bir yazdığımızda bakın bir eksi iki eksi bir çarpı P bir. Yine x yerlerine bir yazıyorum. Evet. Ne çıktı? Eksi P birin e, sekiz eksi beşten değil mi arkadaşlar? üç olduğunu, pardon yediymiş o. yedi eksi beşten iki olduğunu gördük. Eksi P bir iki ise P bir nedir arkadaşlar? P bir de eksi iki olacaktır. Evet. Şimdi dördüncü soruya bakalım. X kare eksi beş x artı iki eşittir sıfır olduğuna göre x kare artı dört bölü x kare toplamının değeri kaçtır? Evet, çok klasik bir soru arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Bakın şöyle bir güzellik yapacağız. Ee, x kare ve dört bölü x kareyi nereden elde edebilirim? X artı iki bölü x olsa elimde karesini alarak elde edebilirim değil mi? Öncelikle bu düşünce olmalı. O halde ne yapmalıyım? Şu eksi beş x'i karşıya atmalıyım. X kare artı iki burada dursun. Eksi beş x karşıya beş x geçer. Şimdi ne demiştim? X artı iki bölü x olmalı elimde. E o zaman Her terimi x'e bölebilirim. Matematikte eşitlikte her tarafa eşit davranırsanız bir sıkıntı olmaz. X kare bölü x, x de iki bölü x. Karşı tarafta beş oldu arkadaşlar. X'ler sadeleşince. Şimdi her iki tarafın karesini alırsak ne olacak? Aradığımız ifadeye ulaşacağız. X'in karesi artı iki bölü x'in karesi dört bölü x kare artı birinci terimle ikinci terimin çarpımının iki katı. Yazalım. Eşittir karşı tarafın karesi yirmi beş. Bakın burada x'ler sadeleşti. Aradığım ifade burada duruyor. X kare artı dört bölü x kare dursun burada. Karşı tarafa da şu dördü gönderelim. yirmi beş eksi dörtten sonuç ne olacaktır? yirmi bir olacaktır. Evet, beşinci sorumuza bakalım. X kök üç eksi iki olmak üzere x artı bir, x artı iki ve x artı üç çarpımının sonucu nedir demiş. E gelin yazalım x yerlerine kök üç eksi iki. Burası kök üç eksi ikiyi bir eklersek kök üç eksi bir olur. E, kök üç eksi ikiyi buraya koyduğumuzda iki fazlası ne olacaktır bunun? Kök üç olacaktır. Burada koyduğumuzda üç fazlası kök üç artı bir olacaktır. Bakın şu ikisi eşlenik durumunda. Önce bu ikisini çarparsak işlemimiz daha kolay olur. Ee, kök üç eksi bir ile kök üç artı biri çarptığımızda ne olacak? Birinci terimin karesi yani kök üçün karesinden üç. İkinci terimin karesini çıkarıyoruz. birin karesi bir. Çarpı ortada şu terim var. Bir de bunu çarpıma eklemeliyiz. Sonuç ne oldu arkadaşlar? iki kök üç oldu. Evet, devam ediyoruz. Altıncı sorudayız. Evet, x küp artı y küp seksen, xy çarpı x artı y on beş olduğuna göre x artı y toplamı kaçtır demiş bize. Ee, arkadaşlar x küp artı y küpün x artı y'nin kübü eksi üç çarpı x çarpı y çarpı x artı y olduğunu bilmeliyiz. Ee, x küp artı y küp yerine seksen verilmiş. X artı y bize sorulan, onu aynen yazdım. Bakın şu xy çarpı x artı y'yi zaten on beş diye vermiş. Eksi üç çarpı on beş yazdım. Eksi üç çarpı on beş kırk beş yapar. Eksi kırk beş. Onu sol tarafa alırsak seksen artı kırk beş olacaktır. Sağ tarafta x artı y'nin kübü kaldı. seksen artı kırk beş yüz yirmi beş. X artı y'nin kübü. Neyin kübü yüz yirmi beşti arkadaşlar? Tabii ki de beşin. Demek ki x artı y toplamı beşe eşitmiş.
Yedinci soruyla devam edelim. Denkleminin çözüm kümesi bir elemanlı olduğuna göre A'nın alacağı değerlerin çarpımı sorulmuş. Şimdi arkadaşlar ikinci dereceden bir denklemin iki kökü olur. E, bir elemanlı olabilmesinin yolu nedir? Çakışık iki kökünün olması. Yani bu ifadenin tam kare olması anlamına gelir. Tam kare olduğu zaman delta neydi? Yani diskriminant sıfıra eşit olması durumuydu. Peki delta dediğimiz şey neydi? B kare eksi dört A C. Bunun sıfır olması gerekiyor. Bir elemanlı olması için çözüm kümesinin. Peki B dediğimiz ne? Şuradaki eksi A artı bir. Bunun karesi A artı birin karesi olur. Eksilik gider değil mi kare alınca? Eksi dört A C. A'mız bir arkadaşlar şurada. E, o zaman dört çarpı bir çarpı C yerine de dört yazacağız. A artı birini hemen açmaya gerek yok. Eksi on altıyı karşıya atalım, on altı. Hangi sayının karesi on altıdır? Ya dördün ya da eksi dört. Buradan A üç gelir. Buradan A eksi beş gelir. A'nın alabileceği değerler çarpımı üç çarpı eksi beşten eksi on beş bulunur arkadaşlar. Evet, sekizinci soru bir karmaşık sayı sorusu. İ kare eksi bir ise tanım gereği zaten kök eksi bir i demektir değil mi arkadaşlar? O zaman kök eksi bir yerlerine i yazarsak, bakın bunun yerine i yazıyorum. Bu kök eksi dokuz da kök eksi bir çarpı kök dokuz gibi düşünülebilir. E, o zaman ne olacak? dokuz dışarıya üç diye çıkacak. Kök eksi bir de i olacak. Aynı benzer mantıkla o zaman kök eksi yirmi beş ne olacak? beş i olacak. Kök eksi dört ne olacak? iki i olacak. Burası üç i kare eksi on i kare oldu. İ karenin eksi bir olduğunu bakın baştan verilmişti. Demek ki burası eksi üç. E, i kare eksi bir olursa burası da artı on olacak demektir. Demek ki aradığımız cevap yedi olacaktır. Evet. Denkleminin kökleri x bir ve x ikidir. Bize böyle bir bağıntı vermiş. Buna göre m nedir demiş. Arkadaşlar baktığım zaman bir içler dışlar çarpımı yapmaktan başka bir şey gelmiyor aklımıza. Yapalım. x iki çarpı x bir eksi üç x iki. Karşı tarafta da üç x bir var. Arkadaşlar bunu da sağ tarafa gönderelim. Bakın tanıdık ifadelerle karşılaşıyoruz. üç x bir artı üç x iki. x iki çarpı x bir kökler çarpımının c bölü a olduğunu biliyorsunuz. Bakın bu c idi. Burası a'ydı. Şurası da b idi değil mi? E, kökler çarpımı c bölü a'dan m artı iki bölü ne olacaktır? M eksi iki olacaktır.
Evet. E, peki bu da üç parantezinde x bir artı x iki olduğuna göre bu da kökler toplamının üç katı. Kökler toplamı neydi? Eksi b bölü a'ydı değil mi arkadaşlar? Şunu da yazalım mı? Kökler çarpımı. Bunu kullandık gerçi. Evet, eksi b bölü a dediğimde b eksi üç m ise eksi b üç m olacaktır. A'mız zaten m eksi iki idi. Bu denklemi çözmemiz yeterli olacak. Eşitliğin her iki tarafında paralel sadeleştirme yapabiliriz. M eksikler gitti. Ne kaldı elimizde? M artı iki eşittir dokuz m. M'yi öbür tarafa atarsak iki eşittir sekiz m olacaktır. Her tarafı sekizi böldüğümüzde m'nin bir bölü dört olduğunu bulmuş oluruz. Evet, son sorumuza bakalım. Denkleminin x bir ve x iki kökleri arasında x birin karesi eksi x ikinin karesi yirmi dört bağıntısı vardır. Buna göre m kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar e, x birin karesi eksi x ikinin karesi yerine ne yazabilirim? iki kare fark olduğu için x bir eksi x iki çarpı x bir artı x iki yazabilirim. Ve bunun sonucu kaçmış? yirmi dörtmüş arkadaşlar. Peki x bir artı x ikinin ne olduğunu görebiliyor muyuz buradan? x bir artı x iki neydi? Eksi b bölü a'ydı. Burada b'miz eksi dört. Eksi b'miz dört olur. A'mız burada gördüğümüz gibi bir. Demek ki x bir artı x iki yerine ne yazabilirmişim? Bunun yerine dört yazabilirmişim. O zaman dört tane x bir eksi x iki yirmi dört ise her tarafı dört ile sadeleştirdiğimde x bir eksi x ikinin altı olacağını görürüm. Peki x bir eksi x iki neydi arkadaşlar? Kök katsayı bağıntılarını hatırlayacak olursanız kök delta bölü mutlak a idi. Delta'nın yine b kare eksi dört a c olduğunu hatırlatalım. Peki bu ifade için ne olacaktır? B karemiz eksi dördün karesi eksi dört a, a'mız bir, c'miz de iki m artı bir. Bunun karekökü, kök delta demiştik çünkü. Mutlaka a birdi zaten. Payda bir yazmama da gerek yok ama hadi gösterelim. Karşı tarafta da neyimiz var? Altımız var. Her iki tarafın karesini alırsak, öncelikle isterseniz karekökün içini yapalım. Eksi dördün karesi on altı. Ee, eksi dört çarpı iki m eksi sekiz m. Eksi dört çarpı bir eksi dört. Karekök içindeydi. Eşittir altı. Şimdi her iki tarafın karesini alırsak, e, içeride de on iki eksi sekiz m var. on iki eksi sekiz m olur. Karekök kalkar. altının karesi otuz altı.
Ee, eksi sekiz m'yi sağa alayım. otuz altıyı bu tarafa alırsak on iki eksi otuz altıdan eksi yirmi dört olacaktır. Her tarafı sekiz ile sadeleştirirsek m'yi ne buluruz? Eksi üç buluruz. Evet, bu yazılımızın çözümleri bu kadar. Yazılıya hazırlıklarınızda kolaylıklar diliyorum. Yazılısı olanlara başarılar diliyorum. Bir sonraki yazılıya hazırlık soruları çözümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.